Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar son e, bahar dönemi geldi. Bu dönemde özellikle e, yavru bağışıklığını, yani arıların bağışıklığını güçlendirmek için e, bir ürün var. Onu e, uygulayacağım. Şimdi e, özellikle de e, sonbahar döneminde arıların bağışıklığını güçlendirmek önemli. E, kaldı ki bu dönemde piyasada çok var. Özellikle e, pupa döneminde e, deforme kanat virüsü hastalığından dolayı e, kendi pupa dönemini tamamlayamamış olan arılar, doğal, doğal olarak e, doğamamış olan arılar ve bunlar virüs etkisiyle olan, yani e, bunlar viral denilen e, etkiler. E, bunların çoğuna da varroa darbesi yemiş olan arılarda görüyoruz ve böylece özellikle de sosyal medyada çokça e, yaygınlaştı bu tarz şikayetler. E, arı bağışıklığını kışlama öncesi sonbahara girişte güçlendirmek ve e, dengeleyebilmek için, daha iyi hale getirebilmek için kullanılan bazı e, etken madde ürünler var. Bunlardan bir tanesini ben e, yapılışını şurupla birlikte yapacağım. Yaklaşık pH'ı üstün, e, üçün üstünde olan bir ürün bu. Dolayısıyla arılara kullanmak için e, münasip olan ürünlerden bir tanesi. Yaklaşık e, dört dört buçuk civarında bir pH e, gerekiyor. Ancak normalde arının e, uygulayabildiği, yiyebildiği, yani e, zarar görmeyeceği eşik olarak yüzde üçün üstünde de makul kabul ediliyor. Dolayısıyla sonuçta arıya verdiğimiz her şey e, arıda her dönemde bir e, sindirimine bir etki yapıyordur. Dolayısıyla biz e, yüzde üçün üstü, yüzde üç, yüzde üç buçukluk bir pH e, dengesini yeterli buluyoruz uygulamalar olarak. Dolayısıyla bizim için de kullanım olarak, e, uygulama olarak yeterli bulduğumuz ürünlerden bir tanesi. Ve biz arkadaşlar biliyoruz ki özellikle deforme kanat virüsü arının bağışıklığının düştüğü anda yaklaşık dört katla on kat arası bir fazla bir çoğalmayla birlikte arılara esas darbeyi indiriyor. Hatta tulumsu yavru çürüklüğüyle birlikte e, birleştiği anda dolayısıyla ne olmuş oluyor? Koloni çekiş, çöküş sendromu denilen sendrom gerçekleşiyor ve kovanda bal var, polen var, arı ölüyor. E, dolayısıyla bu varroa sebebiyle olmuş olan bu çöküş sendromları, bu deforme kanat virüsü vesaire, bu virütik olan durumlardan dolayı arıların e, normalde e, Avrupa yavru çürüklüğünde, biz Avrupa yavru çürüklüğü bakteriyel, biz larva döneminde arıyı öldürmesini bekliyoruz. Ancak bu virütik olanlar larva döneminde değil, pupa döneminde e, özellikle deforme kanat virüsü ve diğer felç virüsleri, e, kronik arı felci virüsü, virüsü de e, buna sebeplerden bir tanesi, bu pupa ölümlerine de sebep olabiliyor. Dolayısıyla biz buna önlem almaya çalışıyoruz. Kullanacağım malzemeler bir kap toz şeker, invert şurup. Bu ürün arkadaşlar, bunun içeriğine de e, baktığımız zaman işte rutubeti yüzde kırkmış, ham protein binde e, sekizmiş, ham selüloz binde üçmüş, ham yağ binde beşmiş, ham kül on binde beşmiş, sodyum on binde birmiş. Şimdi arıcılarımız diyor ki sanki broşür anlatır gibi anlatmamız gerekiyor içinde ne var diye arkadaşlar. O yüzden size anlatıyorum. Şimdi nem oranı toplam yüzde kırkmış. Sonra ne diyor kullanım talimatına, onu okuyalım bakalım bizim bölgeye uygun mu? Kullanmadan önce ürünü çalkalayınız. Ürünü bir kilo şuruba yirmi gram olacak şekilde karıştırarak kovan içindeki arı yemliğine üç gün arayla üç ila beş defa dökülmesi tavsiye edilir. Ürünü bir kilo arı kekine altmış gram olarak da verebilirsiniz diyor. İçinde ne var? Güneş ışığına bulundurmayın diyor. Destroz, fruktoz, propolis karışımı varmış. Ee, sonra katkı maddeleri doğal bitkisel aromatik karışımlar kiloya üç bin beş yüz miligram, yani kiloya üç buçuk gram. Laktik asit varmış kiloya kırk gram. Bu yedi yüz gramlık bir ürün. Ve arkadaşlar bu da ne yapıyor? yüzde dört yapıyor. Şimdi ben e, bunu bizim bölgemiz e, dengesiz iklim koşullarının olduğu, hakim olduğu bir yer. Bu tarz ürünler, arı ürünlerini e, olarak bizim arıya verebileceğimiz e, tüm ürünler e, kullanım talimatı yazılırken benim şahsi görüşüm bölgelere göre yazılmalı. Yani saha tecrübelerine göre, bölgelere göre. Örnek veriyorum, bir Akdeniz bölgesi için ayrı kullanım oranı, bir Güney Marmara bölgesi için ayrı, bir Karadeniz bölgesi için ayrı. Neden? Çünkü e, her bölgenin e, Yaklaşık olarak arı kadrosu farklı oluyor. Sıcaklığı, dış ortam ısısı farklı oluyor. İşte merası farklı oluyor, nem değerleri farklı oluyor. Dolayısıyla bu tarz şeyler bizim arıya vereceğimiz ürünleri ister şurup olsun, ister kek olsun, ister diğer e, varroa mücadelesi olarak verdiğimiz zaman tabii e, doğal olarak ne oluyor? Etkileri de farklı oluyor. Bizim e, etkiye tepki olarak arının buna verdiği tepki ya da e, işe yarayıp yaram- yaramaması ya da beklediğimiz e, yararı e, alma konusunda değişik sonuçlar olabiliyor. Ve en önemlisi de doz aşımı denilen bir olay var. E, doz aşımı, e, örnek veriyorum, e, Akdeniz bölgesinde e, uygun gelebilirken Karadeniz bölgesinde daha nemli olan bölgede e, farklı gelebilir bu arıya doz eşiği. Dolayısıyla bizim bölge nemli, yoğun nemli ve dengesiz iklim koşullarının olduğu bir yer. Güney Marmara iklim bölgesindeyiz Yalova'da. Dolayısıyla e, ben bunu araştırdım arkadaşlar. İrtibata geçtim ve bize tavsiye edilen bir kilo şuruba e, beş gram katmak. Yani normalde kullanım talimatında yazdığının dörtte birini katmak ve tavsiye edilen otuz beş kilogramlık bir şuruba toplam yedi yüz gram kadar katmak. Şimdi dolayısıyla ben buna göre ayarlayacağım. Yani e, bu yeni modifiyeye göre, modifikasyona göre ben bunu uygulayacağım. E, neden? Arıya doz aşımı gelmesin diye. Bunu da hesapladım arkadaşlar. on binde iki kadar bir laktik asit yapıyor. Yani ben bunun işte beş e, mililitre kadar ya da beş gram kadar, takriben beş gram kadar koyduğum zaman yaklaşık on kilogramlık bir şurup yaptığım zaman bunun içindeki laktik asit oranı nedir diye tahmin ettiğim zaman, e, araştırdığım zaman, hesapladığım zaman yaklaşık on binde iki yapıyor. Bu da makul karşılanıyor arkadaşlar. Arı yese bile makul karşılanıyor. Evet, doğru mu söyledim diye tekrar kontrol ettim arkadaşlar. Binde iki oranı binde iki hesaplamayla birlikte laktik asit oranı binde ikiye düşmüş oluyor. beş kilo toz şeker, azar azar kaynamış su döküyorum arkadaşlar ve karıştıracağım. Evet, litreye bir cc invert şurup, toplam on cc on mililitre e, invert şurup katıyorum. Evet, on mililitre invert enzimi de kattım ve invert enzimle birlikte karıştırıyorum.
Niye böyle bir e, geniş bir kap kullandık? Daha geniş yüzey alanında invertaz enzimi oksijenle e, temas edilerek daha iyi işe yarasın diye, daha iyi e, fayda sağlasın diye. Evet arkadaşlar, bu beş kilo şeker, dört kilo su, yaklaşık yedi litrelik bir karışım ve şeker su oranı bir nokta yirmi beşe bir olacak şekilde, yani bire birden biraz daha koyu bir şurup yaptık ve iyice erittim. Şu an e, elli derecenin üstünde, yaklaşık elli elli beş derece arası bir ısısı var. E, invertaz enziminin çalışması için yeterli olan ısı. Bu ısı da ikiye bir şurup yirmi dört saatte kolaylıkla invert oluyor. Bazen on iki saatte de invert olduğu oluyor. E, duruma göre. Tecrübemiz bu yönde arkadaşlar. Şimdi gelelim. Toplam otuz beş cc katacağım. Yani e, litreye ya da kilograma beş mililitre kadar. Yani bunlar cc'ler, mililitreler, kilogramlar, bunlar hemen hemen yaklaşık olarak birbirine eşit sayarak e, katıyorum arkadaşlar. Rengi de bu arkadaşlar. Kokusu da gayet güzel, aromatik karışım var. E, aromatik karışım kokuyor. Bazı vitamin ve minerallerdeki olan e, ters bir koku yok. Yani arının şurubu almamazlık yaptığı kötü kokulardan değil. Kokusu güzel. Biz öyle e, vitamin mineraller e, deniyoruz ki yani arıya veriyoruz. Bekliyoruz ki yarım kayık şuruplukta arı alsın. Arı almıyor. Sonra kokusuna bakıyoruz. Diyoruz ki yani bu kokusu çok kötü, yani arının uzak durması, itici gelmesi gayet normal. Öyle bir koku değil. Evet. Bu vaziyette arkadaşlar karıştırıyorum. Şişelere doldurup arıya vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, yavru çürüklüğü önleyici ve bağışıklık güçlendirici olarak arılara vereceğimiz e, şurubumuz hazır. Bir miktar yaklaşık e, yüzde on kadar bir e, hacimde kayma olması, kayıp olması gayet doğal. Bu da şekerin yapısından kaynaklanıyor. Suyla homojen karıştığı zaman e, molekül olarak e, e, birbiri içine, gözenek içine girmeden dolayı olabilir ama çok da bir fazla bir kayıp yokmuş gibi duruyor arkadaşlar. Bereketli olsun.